Dini siyasallaştıran e, çevrelerin e, çok samimi Müslüman olduklarına inanmıyorum. Ve siyasal mücadeleyi İslamiyet uğruna, İslamiyet'i yaygınlaştırmak, İslamiyet'i yüceltmek uğruna yapmadıklarını, tam tersine bir takım toplumsal ve ekonomik çıkarlar elde etmek için İslamiyet'i kullandıklarını düşünüyorum ve bunu fevkalade ayıplıyorum. Ama bir yandan ayıplıyorum, bir yandan da hoşlanıyorum. Aman diyorum yani iyi ki böyle. Ve ben e, Türk milletinin, halkımızın, Türk ulusunun bu işi sezmeyecek kadar kör gözlü olduğunu zannetmiyorum. E, ve bir gün mutlaka ve mutlaka, hoş zaten bugün de yani bunların peşinden fazla bir şekilde gidildiğini görmüyorum ben. E, gerçekten samimi Müslüman olan insanlarla e, Müslümanlığı, İslamiyet'i bir takım çıkarlar elde etmek için kullanan insanlar arasında bir ayrım yapacağına ve onların önünü keseceğine inanıyorum.
Hı hı.
Ve ayrıca şunu da e, söylemek isterim ki, bilmiyorum gene buradaki din hocalarımız bunu benden daha iyi bilmelidirler. Gerek Hidayet Bey gerek Sayın Ateş. E, bu yaptıkları da fevkalade büyük bir günahtır. Bunun cezasını öbür tarafta çok ağır ödeyeceklerdir diye düşünüyorum.
Siyasallaşma, e, çıkar.
E, çıkar amacıyla siyaseti kullanmalarını.
Hı hı.